Herkese günaydın arkadaşlar. Biz saat 8.30'da uyandık. Benim uykum var. Onun uykusu yok her zamanki gibi. Ben uyusam daha çok çok uyurdum. Dışarı çıkasım var aslında ama nasıl çıkacağım? Alparslan olmasaydı ki çıkardım yani. Ama çocuk olduğu için ekstra bir korkuyla çıkmıyoruz tabii ki. Şimdi kalkar kendime kahve yaparım. Alparslan'a kahvaltı hazırlarım. Sonra evin işlerini yaparız artık. Evet, mutfağa geldim. Kahvemi yaptım. Şimdi geldim makineye çamaşır atmaya. Siyahları yıkıyorum. Bu çamaşırlar hiç bitmiyor ki zaten. Her gün yeniden iki makina. Hatta bazen düşünüyorum. Bu çamaşırlar bizi düşünerek, yani bizi üzmek için falan çıkmış diye. Ne oldu anneciğim? Hadi beraber temizlik yapalım. Hadi kalk anneye yardım et. Hadi. Hadi kalk sen evleri süpür, ben de sileyim. Olur mu? Hava çok güzel. Dışarı çıkasım var. Ah karantina. Hadi temizlik yapalım ya. Yazlık ve kışlık ayrımı yapıyoruz. Kışlıkları hurca kaldırdım. Yazlıkları da katlamaya başladım. Dolabı düzenliyorum. İzin verdiği kadar. Ben topluyorum, o çekip dağıtıyor. Ben topluyorum, o çekip dağıtıyor. Bu nasıl bir iştir arkadaş? Arkadaş bu nasıl bir iştir?
İnanılmaz rahatladım arkadaşlar. Böyle yaz gelince dolabı kış kıyafetten ayırmaya bayılıyorum. Hatta bence yazın daha güzel oluyor dolaplar. Bu şekilde bitti artık. Çok şükür kışlıklarımız da altta hurçta. Böyle arkadaşlar. Bitirdim çok şükür ya. Bayağıdır aklımdaydı da yapamıyordum ama. 2 saatlik işim 3 saat 5 saate çıktı. Ama yapacak bir şey yok. Çok şükür ki bitirdik. Şimdi evi süpürmeye gidiyorum ben. Kolonya serimiz. Hangi memlekette olduğumu anlayanlar olmuştur tabi. Kolonyadan değil, Golonya'dan. Daha var ya. Daha var yani. 1 kolonya, 2 kolonya, 3 kolonya, 4 kolonya. Bir tane şişesini attım 5. Bir de arabada var 6. Ben de sürekli kolonya kullanıyorum. Psikolojik galiba. Öyle. Arkadaşlar bir de sizinle bir şey paylaşmak istedim. Bilenler vardır belki de. Önceden Osmanlı'da eve gelenlere kolonya ikram ederlermiş zaten. Şimdi biz mecburi kullanıyoruz. Keşke biz de önceden kullansaydık. Böyle. Hadi içeri gidelim. Hadi şimdi içeri gidelim. Bezimiz, ıslak mendilimiz, pişik kremimiz, tarağımız. Dön bakalım. Evet arkadaşlar, biz yatışa hazırlanıyoruz. Üstümüzü değiştireceğiz. Altımızı değiştireceğiz ve yatışa hazırlanıyoruz. Ver çorabını. Ver çorabını.
Ver anneciğim. Hop. Ver bakalım. Evet. Ay dur. Kamera takıldı. Evet arkadaşlar. Biz yatışa hazırız. Saat kaç bilmiyorum şu anda. Artık uyuması lazım. Uykusu da geldi. Birazdan mızırdanır zaten. Evet, ben geldim balkona. İşlerimi bitirdim çok şükür. Alparslan'ı uyuttum. Bugün biraz uykusu geç kaldı. Balkonda biraz hava almaya çıktım. Videonun kapanışını yapayım dedim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.